Bir hayalimiz vardı. Hedefi tüm Türkiye olan, alırken de satarken de kazandıran ve en önemlisi merkezinde güven ilkesiyle sürekli büyüyen bir gayrimenkul şirketi kurmak. 1988 yılında gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz bu yola Kayseri'de mütevazi bir ofiste çıkmış olduk. Bugün Kayseri'de Aşık Veysel Bulvarı'ndaki merkez ofisinin yanı sıra Hunat, Talas, Yakut ve Organize Sanayi Bölgesi şubelerinde toplamda 5 merkezde 40 personelimizle hizmet vermekteyiz. Alanında uzman personelimiz ve tüm Türkiye'yi kucaklayan vizyonumuzla hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Çünkü biz
büyük bir aileyiz.
Yaşar Gayrimenkul. 0352 220 45 46 www.yaşargayrimenkul.com.